Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş yılında Asus EeePC alınır mı? Hemen arkasını döndürdüğümüzde lisans kodumuz var. Yanında da gördüğünüz üzere bir gigabayt RAM ile geliyordu. iki gigabayta yükselttik. Bu şekilde görünüyorsa R yüz on bir yani bin bir P X. Hemen açmak istediğimizde açalım. Açmak istediğim bu şekilde bir bilgisayar. Windows yedi Starter yüklü. Encili Starter boot'unu kullanıyor. Intel Atom N dört yüz elli klavyesi ergonomik keyboard diye geçiyor. Açma kapama tuşuna bastığımızda ekranımız geliyor. Bekleyelim. Hemen bir boot menüye girelim ilk önce. Boot menü gördüğünüz üzere bin altı yüz megahertz Atom işlemci var. iki gigabayt RAM. BIOS Revision sıfır dokuz kullanıyor. Şimdi bunu BIOS'undan güncelleyeceğiz. Hazır buradayken. Save and Exit'a bastığımızda açılıyor. Bekleyelim. Evet, açılıyor. Yaklaşık bir dakika gibi bir sürede açılıyor. Üzeri Windows yedi Starter. Biraz uzun sürüyor tabii. Ben işte programlar kurdum. Neyse, şöyle bir sorun var. Orijinali şimdi aldığında böyle bir sorun oluşuyor. Bilmiyorum sorunu. Asus'un orijinal şey olduğundan ellemiyorum. Ben ne kullanıyorum? Bir üç U Tools kullanıyorum iPhone'da. TeraCopy V L S, Google Edge kendisi yüklemiş, bilmiyorum. Google açma süresi gayet hızlı. İsterseniz bir bakalım hemen. Neyle tutturabiliriz bunu? Bir dakika. Şöyle hemen bir sayıcımızı açalım. Kronometremizi açtık. Açalım bir dakika, açamadık. Evet, açtık. Kronometremizi hemen açacağız. Başlayalım bakalım. Başlattım.
Evet, Chrome'u yedi saniye oldu. Şu an geçiyor bile. Bekliyoruz, açabilecek mi? on sekiz saniye oldu. Açamadım ya da ben mi tıklayamadım? yirmi altı saniye. yirmi dokuz. otuz. Açılacak inşallah. Şu an hiç açılmadı, bir dakika. Acaba benim sorunum mu? Ya da bilgisayarla ilgili mi? Bunu böyle beklersek çok zaman kaybedeceğiz. Bunu sonra bakalım. Şimdi hemen bir özelliklerine girmek istersek girelim. iki yüz elli gigabayt depolaması var. Hemen özelliklere gelelim. Geldiğimizde Windows yedi Starter demiştik. iki gigabayt RAM, otuz iki bit kullanıyor. Tabi bunu altmış dört bite de yükseltebilirsiniz isterseniz. Seviye pek bir kurulu bende. Gelişmiş sistem ayarlarına girdiğimizde, hatta direkt sistem bilgisine girersek daha yeni bir şeyle karşılaşırız. Asus Tech Computer bin bir P X söylemiştim. X on altı Based P C, Intel Atom N dört yüz elli, şimdi BIOS sürümü American Megatrends demiştik iki bin on. Tabi bunu bir güncellememiz lazım. Bakın hala daha açılmadı Chrome. Chrome'a basıyorum, açılmıyor. Hemen alta gittiğimizde başka şuradan G T B standart donanım kaynakları birleşenler de böyle. Şimdi BIOS'u güncelleyeceğiz demiştik. Açılırsa güncelleyeceğiz arkadaşlar. Chrome. Açılmazsa başka bir videoda bakacağız. Dış görünüşe bakarsak minik bir bilgisayar. Gündelik işlerinizi karşılayabilir. Tabii ben de Chrome niye açılmıyor şu anda bilmiyorum. Büyük ihtimal internetten dolayı. Portlarına gelecek olursak bir adet V G A şarj giriş portu. Tabii ışıktan görünüyorsa. Şarj giriş portu, U S B, S D kart. Yanına çevirdiğimizde A U X girişi, yine U S B girişi. Burayı bilmiyorum. Ethernet girişi. Bu kadar. Bir de açılma kapanması da hızlı arkadaşlar. Yani S S D takarsak o da bir başka videonun konusu olacak. Hemen kapatalım ve Windows yedi Start kapatılıyor. İyi günler. Görüşürüz BIOS güncelleme videosunda.